Hepinize merhaba arkadaşlar. Kanalıma hoş geldiniz. Ben Melis. Bugün sizlerle birlikte yeniden Doors oynayacağız. Aynen öyle. Evet. Biliyorum belki Doors'tan sıkıldınız. Başka videolar çekmemi istiyorsunuz ama bugün özel bir gün. Yani bugün günlerden ne? 2 Temmuz. Ve ne olacağını hepiniz bilmiyorsunuz tabii ki de. Arkadaşlar bugün benim doğum günüm. Evet arkadaşlar, bugün benim doğum günüm ve o yüzden Doors'a gireyim dedim. Hem Doors canavarları da benim doğum günümü kutlasın diye. <laughs> O yüzden girdim. Ama bakın gerçekten benim doğum günüm. Şimdi ilk önce beni bir dinleyin. Şimdi videoyu durdurun. Dur şimdi ilk önce beni dinleyin. Videoyu durdurun. Daha sonra yorumlara iyi ki doğdun ya da nice mutlu yıllara ya da iyi ki doğdun Melis, işte böyle böyle şeyler yazabilirsiniz dediğiniz işte istediğinizi yazabilirsiniz. Ama ilk yazan kişiye kalp atıp ve sabitleyeceğim. Bakalım ilk kim atacak iyi ki doğdun Melis diye. Neyse biz videomuza çok vakit kaybetmeden geçelim. Belki birazdan Super Hard Mode'a da gideriz ama şimdi ben buraya girmek istiyorum. Normal Doors. Bakalım kimler karşımıza çıkacak ve kimler benim doğum günümü kutlayacak. Evet, bir tane vitamin alalım. Bakayım şöyle. Heh. Ben bir keresinde gerçekten diyorum, yemin ederim 100. kapıya gitmiştim. Bakın yemin ederim 100. kapıya gitmiştim ama orada figür öldürmüştü. Zaten topluluğa bakabilirsiniz. Toplulukta var 100. kapıya gittim diye. Ona da bakmadıysanız lütfen bakın. Anahtarı alalım ve gidelim. İnşallah şansımıza belki 100. kapıya gideriz ha. Ne dersiniz? Sesleri açacağım azıcık. Kim yeter mi? Ha iyi.
Işıklar mı yanıp söndü? Neyse. Evet. Evet arkadaşlar, devam ediyoruz. Işıklar yanıp söndü. Işıklar yanıp sönse ses gelirdi. Yani gelmedi. Işıklar yanıp söndü. Evet, Rush geliyor. Evet arkadaşlar, az önce Rush geldi ama yine dutlu kapılardayız. Ay kaçtaydık? 10, 12, 13, 13, 14'teydik. Dur bakayım, anlamamız için şey yapacağız. Ay korktum bir an. Evet, 14'teymişiz. Devam edelim. Arkadaşlar az önce Timothy çıktı ve evet <laughs> az önce Timothy benim doğum günümü de kutladı. Ay. Hı. 23, 24 ve Seek'e geldik. Evet, kesin burada olmayacak ama yine de vitamini tutayım. Oo, bir sürü para. Scratch mi? Hı? Scratch. Pis dedi. Pis. Yok. 37'deydik, 38 değil mi? Evet, 38. Tamam. Şimdi burada durduracağım. Figüre de gelirse size söylerim. Seek benim doğum günümü kutlamama rağmen öldürdü. Bu sefer de Super Hard Mode'a gireceğiz. Ama Super Hard Mode'da beni canavarlar sevmiyor. O yüzden beni kutlamayacaklar doğum günümü. Olsun. O zaman girelim. Super Hard Mode da güzel bir oyun. Harika bir oyun. Bomba çıkıyor, paralar var. Oho. Jeff the Killer'a dikkat etmek lazım. Evet, tekrar Super Hard Mode'a giriyoruz.
Süper Hard Mode'da ölürsem videoyu kapatırım. İnşallah çok kısa bir video <clears throat> değildir. Bir şey almıyoruz. Evet. Hadi hadi hadi. Hı. Hı. Burada çakmak çıktı. Gidelim. Anahtarı da buradan alalım. Açıyoruz. Jeff the Killer'a dikkat etmek lazım. Çıkıyor bazen. Ve yerdeki muzlara da dikkat etmemiz lazım. Ha, geliyor. Bu arada hemen şeye girmeniz gerekiyor. Çok fazla uzun uzun süre dolapta kalmamanız gerekiyor. Çünkü Hide sizi öldürebiliyor. Süper Hard Mode'da Ice geldi, bir de Screech. Şimdi ikisi de doğum gününü kutlayacak.
We can slow dance naked in the moonlight.
Arkadaşlar, Ice'ı öldüm. <clears throat> Az önce şey yaparken. İşte Ice'a çok baktım. Öldüm işte. Neyse. Ben şimdi videomu bitirişimi yapayım. Kanalıma abone olmayı unutmayın. Videolarımı da beğenmeyi de unutmayın. Sizleri seviyorum. Bay bay. Yorumlarda iyi ki doğdun Melis yazmayı da unutmayın. Bay bay.